Evet arkadaşlar. Ee, burada da diyor Avrupa Şampiyonlar Ligi falan filan diyor. Abi, ha, haber abonelikleri diyor arkadaşlar. Yani diyor ki e, haberleri bileyim. Yani Avrupa Şampiyonu falan filan diyor. Haberim olsun. Dünya altın ayakkabı kimde falan filan diye. Evet, rapor sunmuş bana arkadaşlar. Bir de ekibimle görüş diyor. Bu, bu görüşmekten sonra arkadaşlar birinci bölümü bitireyim ben. Ee, bu kimmiş? Ve arkadaşlar ben şimdi şey yapayım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Ee, abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İyi günler.